Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün 310 taş çektim en son. Şey yapacağız. Elit pas alacağım. Bir de şans otomatına basacağım. Şuna 9 elmas basacağım. Bir de buna 19 elmas basacağım. Geldi geldi, daha da basmam. Gerek yok. Şimdi biz bir elit pasımızı alalım. Mistik mağaza gelmiş. Tabi bu elit pas da kaçırılmaz. 143 elmasa. 10 elmas değil. Günlük altın limiti falan. Bu ne? Kapatmak için tıklaya basıyorum. Ne oluyor lan? He? Tamamdır. Ne oldu? Şimdi giriyoruz elit pasa. Tamam, bunların hepsini aldık. Önce şu rozetleri toplayak. Talep et. Hepsini alalım. Erkek üstüne kadar gidek. Talep et, talep et, talep et, talep. Buralarda bildirim var ama şey yok. Neyse, 239 rozet oldu, güzel. Tamamdır, şimdi hepsini alıyoruz. Şunu bas. Basılmıyor lan. Heh. Şükür. Ne bu? Beyzbol sopası. Şu araba deseni kuşanacağım. Motor deseni. Kızın üstü. Aynen. Tamam. Çanta mı bu ne? Thompson. Yok deseniz. Bu da fena değil. Tamam, bu ne? Kaykay. Şu kaykaya bakın. Güzel. Tamam. Bu ne? El bombası. Çanta. Yok. Yağma sandığı. Çanta yok muydu? Hı. Çanta. Bu çanta güzel. Ama ben bugün 300 elmas yükleyince bir tane çanta almıştım zaten. Gerek yok ona. Ama güzel yani. Ve güzel bir paket. Tamamdır. Kasaya giriyoruz. Ganimet kutusu neymiş? Hiçbir şeyimiz yok. Fakiriz. Bu ikisi geldi. Kalsın, kullanmayacağım için kalsın. Bakın bir sürü pakette var zaten. Diğerleri 10 tane silgü, 5 evrim oldu. 2 silah fişi. 2 de burada 4. 1 pardon elmas fişi. 3 tane silah fişi var.
1100 tane de şundan var. Alınacak bir şey var mı? Bakıyoruz. Bence hiç güzel bir şey yok. Bunlara gerek yok. Şuradan koleksiyondan şu aracı kuşanalım. Bunu oyun giriş yapınca vermişti. Beleş ama bu. Elifas bunu kuşanak. Çanta. Bu çanta. 2 level böyle, 1 level böyle. Bende de bu var. Ya da şu. Neyse kalsın. Bu çıkmış. Ben bunu kuşanayım. Veya bu güzel. Burada bu güzelmiş. Dur bunu kuşanacağım. Bu güzelmiş. Başka ne var? Avatar, bayrak gerek yok. Şimdi şu solmuş şarka bakıyoruz. Kardeşime bu çıktı. Çanta mı bu ne ya acaba? Şöyle biraz tıklayalım da. Şu çok güzel. Hoşuma gitti. %100 bu gelecek. Demedi demeyin. Tamamdır. Bastık. Vay, o gelmedi. Küp parçası geldi. Şu neymiş? Evrensel parça. Çok ihtiyacım vardı gerçekten. Şu Scar çıkmaz mı 19 elmasa ya? Güzel bir Scar deseni mi yok yoksa? Bu bence daha iyi. Şu daha iyi. Bunun bir animasyonu var. Bu çok kaba oluyor. Elde bu daha iyi durur. Tamamdır, şimdi bastık. Geliyor mu lan? Yok. Bak bu çıkınca titredi. Ama burada çıktığında titrememişti. Küp parçası ne yapacağım ya? 144 elmas kaldı. Evrensel parça. Thompson deseni de kuşanak. Thompson burada. Özelliği yok ya. Özelliği olsa. Burada beyzbol mu gelmiş? Yok. Bu daha iyi. Bu ne lan? Bölüm anonsuymuş. Gerek yok. Ya dur kuşanak.
Burada hala bildirimler duruyor da rozet yok. Şunlar ne lan? Burada da var. Bunlar bildirimler bunları gösteriyor herhalde. Bunu da alalım. Tamamdır. Şu boş şeyleri de toplayalım. Başka Mistik'ten bence alacağım güzel bir şey yok. Neye yetiyor? Alvaro. Gerek yok Alvaro'ya. Bunu istemiyorum. 144, 143 aslında yetiyor da. Biraz elmasımız kalsın ya. Ya da alsam mı? Burada bu var. Bu ne lan? Hiç iyi değil. Yok. Neyse şunu alak ya. Kalsın bu da. Güzel bir ifade. Ne yapıyor lan bu? Bakalım koleksiyondan. Hemen kuşanak. Nerede? Neye yerine kuşanalım biliyor musunuz? Şunu çıkarak. Nerede lan? Heh. Şöyle. Aa, burada. Yani. İdare eder. Tamamdır. Bu kadar yeter. Elmas da kalmadı zaten. Bu video böyle oldu arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.